Çok zorunlu olmadıkça kullanmayı önermiyoruz. Çok zorunlu olmak ne demek? İşte ciddi vajina kuruluğu yaşayabiliyor kadın, özellikle menopozal geçiş döneminde. Ya da bazen böyle bir flora değişikliği bir yan yaptık işte, hani düzelene kadar ne yapacağım, ilişkide çok çekilmez oldu. Hani o zamanlarda kullanabiliyoruz. Vajinal ilişki esnasında kullanılan lubrikanlar mümkünse su bazlı olmalıdır. Genelde eczanelerde yani kayganlaştırıcı diye satılanların çoğu silikon bazlı. Onlar hem yapay bir suni bir şey his veriyor hem de gerçekten vajina florasını bozuyor. Onları çok kullanmayı tavsiye etmiyorum. Onlar başka hani cinsel oyunlar için kullanılabilir de vajinal ilişki için o silikon bazlıları kesinlikle tavsiye etmem. Su bazlı olan kayganlaştırıcılar var. Onların bilinen pek bir zararı yok. Her ilişkide kayganlaştırıcıya ihtiyaç duyuyor olmak bir jinekolojik soruna işaret ediyor olabilir. Onu bir değerlendirmekte fayda var. Belki östrojeniniz düşük, belki başka bir sorun var organın yapısıyla ilgili. Belki doğumdan sonra bir yanlış dikiş kaynaması durumu söz konusu oldu filan. Hani bir müdahale etmek gerekiyor olabilir. Çok hani oyun maksatlı kullanılmıyorsa kayganlaştırıcı ilişkide önermiyorum pek.